أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ. فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, sevgili izleyiciler. Bugün yine size Hollanda'dan, Hollanda'nın Lahey şehrinden sesleniyoruz. Yayınımıza dün başladık. Hollanda Diyanet Vakfı öncülüğünde uluslararası Türkiye için El Ele kampanyamızın ikinci günündeyiz. Allah'a hamdolsun. Siz kıymetli hayırseverlerin yardımıyla belli bir miktar, belli bir hedefe ulaştık elhamdülillah. Ama tabii ki yeterli değil. Çünkü şöyle şöyle anlatmaya çalışayım sizlere. Hollanda toprağı gibi bir ülke, belki de daha fazlası yok oldu, toprak altı oldu. Onun için bu kampanya çok önemli. Siz sevgili hayırseverlerin yardımlarına bugün de inşallah talibiz. Ama şimdi kıymetli hocama da e, teşekkür etmek istiyorum o güzel e, kıraatından dolayı. Kısaca kendisini tan- tanıyıp ve duygularını almak istiyorum. Buyurun hocam.
Evet. İsmim Selvet TURHAN. Uden H D V Yıldırım Beyazıt Camii din görevlisi olarak çalışmaktayım. Tabii ki millet olarak, ülke olarak tarifi imkansız acılar yaşıyoruz. Ne kadar bu felaketi, musibeti burada anlatmış olsak da yine de tam anlamıyla anlatmış olamayız. Ama biliyoruz ki musibetler meydana geldiğinde iki sınıf insan imtihana tabi tutulur. Birinci sınıf musibetler başına gelenler, bunlar sabredecekler.
Ve daima Allah'a dua edecekler. İkinci imtihana tabi tutulan sınıf ise birinci sınıfın başına gelen musibetler karşısında birinci sınıfa her türlü maddi ve manevi bütün katkılarını sağlamak zorunda olacaklar.
Eyvallah. Sağ olun hocam.
Biz de bu anlamda ikinci sınıf kategoriye girerek Hollanda Diyanet Vakfı ve müşavirliğimizin işbirliğinde kardeşlerimize, yurttaşlarımıza maddi manevi nasıl katkı sağlarız, nasıl yardımımız dokunur, bunun için buralardayız. Yani acımız tarifsiz gerçekten. Ben bu anlamda vefat eden bütün yurttaşlarımıza, kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Enkaz altında kalan kardeşlerimizin sağ salim çıkmalarını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Yakınlarına, bizlere Rabbim büyük sabırlar versin. Rabbim o depremde yarası olan da, yara sarana da Rabbim daima yardım etsin inşallah diyorum.
Allah razı olsun hocam.